Futbolun içindekilerden hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Videoma hoş geldiniz. Az önce Beşiktaş Kayserispor'u evinde 3-1 mağlup etmeyi başardı. Görüntü pozisyonun linkini aşağıya linki açıklamaya bırakıyorum. Teliften dolayı paylaşamıyorum. Fotoğraf da veremiyorum. Pozisyonla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle maçın hemen başında beIN Sports'un gösterdiği kamera açılarından ben herhangi bir müdahale göremedim. Bunu söylemek istiyorum. Herhangi bir müdahale olduğunu düşünmüyorum orada. Tabii ki de sahanın içinde olan Cüneyt Çakır bir müdahale görmüştür. Ama VAR hangi açıdan neyi görerek yani çağırmadı, yani bize gösterdikleri pozisyondan ben müdahale olmadığını, yani penaltı gerektirecek bir müdahale olmadığını düşünüyorum ki şöyle bir olay var. Cüneyt Çakır maçın ikinci dakikasında Ljajic'e olan pozisyonun çok daha farklı bir olayını Beşiktaş lehine 52. dakikada vermedi. Yanlış hatırlamıyorsam N'Koudou'nun pozisyonuydu. Yani o daha net penaltıydı. Yani <laughs> eğer ikinci dakikadakine verebiliyorsan o bence daha net penaltıydı. Yani Türkiye'nin en iyi hakemlerinden birinin, hatta uluslararası alanda en iyi hakemlerinden birinin bu penaltıyı vermesi, yani vermemesi bana saçma geliyor. İlk penaltıyı verip o penaltıyı vermemesi. Biri de yorum yapmış pozisyonla alakalı. Temastan önce Kayserisporlu oyuncunun ayağı yerde ve sabit. Önüne bakmayan ve ona takılan Beşiktaşlı oyuncu, sözlü ülkenin en iyi hakemin bu pozisyonun penaltı çalması bir skandaldır. Beşiktaş lobisi olmayan bir kulüp algılarına falan filan filan diye şey yapmış. Hiç gerek yok o tarz münakaşalara girmeye. Ben de bu pozisyonun penaltı olmadığını düşünüyorum. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. 2000 olmama çok az kaldı. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.